Sana bu arada çok güzel bir sorum var. Biliyorsun ki bu aralar bir indirim çılgınlığı çıktı Alperen.
Hı hı. Evet, bir saniye.
Reklam çılgınlığı hakkında ne düşünüyorsun?
Evet. Abi bana niye bir şeyler sorup duruyorsun?
Son sormak,
Bana niye sürekli bir şey... Bana neden sorup duruyorsun ya?
fikrini almak istiyor o, olamaz mıyım?
Bir, bir şey... Abi bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen niye her şeyi modere etme gibi bir şeyin var? Yani sürekli ya böyle bir şey geldi aklıma da ee, ne düşünüyorsun öğrenmek istiyorum.
Neyi?
E siktir git ama ne? Konuşurken sürekli ben mikrofon uzatılıyor bak.
Ne soracağım sana?
<laughs> Hani sürekli bir <laughs> sürekli sürekli bana mikrofon uzatıyorsun ya.
Ne soracağım sana? Şifrem hakkında ne düşünüyorsun? Onu mu söyle sorayım illa yani?
Sürekli. Biri.
Uzatmak zorundayım.
Uzatma abi. Geç, yani şu, şöyle demek çok mu zor?
Evet, uzatmak zorundayım.
Abi geçen dikkat ettim de işte bu Trendyol hepsi burada N on bir hepsi deli gibi reklam basıyor. Her ay ama basıyorlar bunu. Kasım'da bastılar.
Benim konuşma şeklim bu.
Eylül'de bastılar, bilmem ne bastılar. Böyle alıp konuyu devretmek var. Bir de davar gibi senin gibi. Ya bu reklam çılgınlığı hakkında ne düşünüyorsun ya? Fikrini merak ettim diye mal gibi giriş yapmak var.
İndirim o bir kere. Reklam da değil. Konuyu bilmiyorsun.
<laughs>
Gitmiş internete ya, ya kesin kesin var ya bak yani bir şey demiyorum ya. Neyse bu sefer <laughs> şey yapmayacağım yani.
Oğlum indirim indirim reklamı gerizekalı.
Tahminde bulunmayacağım.
Reklam basıyorlar, fark ettin mi?
Ya neyse ne işte.
Yok mu?
Evet, buradan görmüş olduğunuz üzere ilk giriş konumuzda da Alperen evet ya da hayır demek yerine üç yüz sekiz tane kelime kurup <laughs> farkındalığını e, <laughs> şimdiki ola, olan konuda olduğu gibi orada da göstermeye çalıştı. Bu çocuk böyle yani, bu adamı iyi tanıyın. Ama gerçekten çok sıkıldım ya. YouTube'da video izliyorum. Hepsi, hepsi burada çıkıyor. Hey! Bilgisayar almak ister misin? Ulan bilgisayarda izliyorum zaten. Neyin bilgisayarını alayım ki daha yani? Yoksa şu ceketi almayı düşünür müsün falan filan ya. N on bire falan yönlendiriyor beni. Saçma sapan her yerden reklam çıkıyor. Ben mesela reklam tabii ki de ihtiyaç yani aslında bir reklam. Hani kendi açından düşündüğün zaman da yapmış olduğun bir ürün var ortada. O ürünü re- reklam ede- etmen gerekir yani. Çünkü alıcısı olması gerekir ya da kullanıcılarını falan e, takip etmen gerekir ya da o kullanıcıyı daha fazla arttırman için o reklamı daha iyi yapman lazım. Bilmem ne ki bunun için zaten bir sürü şirket kuruluyor yani. Reklam şirketi falan. Ama ben o şeye çok sinir oluyorum artık. Yani artık gerçekten o sinir noktama dokunuyor. Normalde yemek sepeti falan çıkar gece ikide. Tamam. Eyvallah, sıkıntı yok. Uyuz oluyoruz ama yine de izliyoruz yani. Orada künefeyi çıkarıyor bilmem ne, kaşarlı maşarlı bilmem ne. Ama indirim yani tamam biliyorum. on bir Kasım geldi, haydi indirimli ürünler. Çok indirim anasını satayım. İki gün önceden üç yüzden beş yüze çekiyorsun. Sonra beş yüzden üç yüze indi. Ne diyorsunuz falan yani.
Ya bak sana şu kadar Kolay bir şey söyleyeceğim. Yani dur dur gereksiz diye bir yana.
Çok gereksiz geliyor.
Bak bu kadar şu bir yaklaşık bir kırk beş saniyedir yaşadığın sinir harbini yaşamamak için on lira verip YouTube Premium <laughs> alabiliyorsun. Bak ben bunu yaşamaktan <laughs> bak sana yemin ederim bak ben şunun stresini yaşamaktansa para vermeye razıyım.
Allah Allah. Allah Allah.
Bu nedir ya? Bu nedir?
Yaşarım.
Bir insan bir, <laughs> bir insan reklamlara bu kadar dolar mı ya?
Sana ne lan? Ben oğlum. Kardeşim sen o zaman gidiyorsun. Sen o zaman gidiyorsun. Kesin var ya küçükken Half-Life'da da easy açıyordun değil mi New Game'de?
Yok.
Sende öyle bir tip var.
Yok.
Açarsın.
Yok.
Sen açarsın.
Yok.
Sen üç tane opsiyon bulunan easy, medium, hard.
Süt çocuğu değil bak. Yok.
Sen gider easy seçersin.
Kesini, kesini, bak kesinlikle.
Sen böyle bir adamsın.
Easy kadar çocuk değiliz.
Sen, sen kolay seçersin.
Bak easy kadar çocuk değiliz. Hard kadar da e, manyak değiliz yani. Hard işimize gelmez, anladın mı?
<laughs> Niye oğlum?
Hard değil. Bizim işimiz medium'dur.
Kardeşim.
Yani ya, ya normal varsa normaldir. Easy değil normaldir abi. Biz normal dümdüz adamız. Bizim neyimize lan hard?
Kardeşim kendini zorlamazsan olmaz bu iş.
Lan oyun oyun lan gerizekalı oyun oynuyorum ya.
Gerçi nereye geldik o?
Harbiden nereye soktun bizi be? Ha şey diyoruz ben sokmadım.
Sen soktun buraya. Yok hardmış, yok şunu bilmem neymiş.
Ben sokmadım. Ben ben sokmadım da şöyle.
Söyle. YouTube şeyinden geçti.
İş, işin şakası bir yana gerçekten artık trend yola bakıyorsun. Kapatmış birilerini. Yani tanıdık yüzleri kullanıyor. Yo hepsi burada da aynı şekilde. N on bir de aynı şekilde. Bir reklam çılgınlığı var harbiden bir reklam. Yani bu ama taciz artık. Taciz. Yani bu Fox Haber'in mesela son e, bitir, bitirmeden on beş dakika reklam giriyor ya. Hepsi burada reklamı üç kere dönüyor. on beş dakikalık reklam içinde. Trendyol keza öyle. N on bir keza öyle. Diğer bütün markalarda sattırmaya çalışıyor falan filan. Ama içinde bulunduğumuz kapitalist sistem bunu gerektiriyor. Daha fazla al, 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 al.
Şeyde düşünürsen eğer internet ortamında, sosyal ortamda düşünürsen, sosyal ortamında orada ama yani adam bir tıktan bile kaç para kazanıyor? Alperen öyle düşün.
Bak şimdi reklam, reklam, rek, reklamlar.
Gerçekten çok can sıkıyor ya.
Ha şey diyecektim. Ee, kanka ben reklama maruz kalmamak için adblocker kullanıyorum normalde zaten. Ama işin can sıkıcı olduğu nokta da şu. Adblocker kullanırken bir haber sitesine giremiyorsun. Haber okuyacaksın. Yani gündemi takip etmek açısından giriyorsun. Tak. Adblocker'ı kapat kardeşim. Öyle gel.
Hı.
Adblocker'ı kapatıyorsun. O kadar çok taciz var ki reklam böyle. Her yerden reklam çıkıyor. Bir yere tıklıyorsun reklam. Oradan reklamı atıyor. Bunu izlemeden bir haberi okuyamazsınlar falan filan. Ay, böyle insan nefret ettiriyor bu reklamlar.
Ama sana çok güzel bir örnek vereyim. Çok güzel bir örnek vereceğim.
Bak Avusturya'da bir reklam çekiliyor. Reklam on beş yirmi saniye, tamam mı? Reklamda da şey işte bir araba markası düşün. Atıyorum işte Suzuki, tamam mı? Suzuki'de işte bir çift ormana gidiyorlar. Orada işte çay falan içiyorlar arabada falan böyle. Arabanın camı açık, hava girsin falan diye açmışlar. Bir tane de kaplan yaklaşıyor, tamam mı?
Hı hı.
Arabaya doğru. Bunlar da uyuyakalmışlar. Ondan sonra kaplan arabada bir titreşim yaratıyor, bir şey yaratıyor, tamam mı? Ya da arabanın kendi otomatize etmiş olduğu bir komuttan dolayı mı bilmiyorum. Bütün camlar kapanıyor ve araba kendini kilidi alıyor.
Hı hı.
Belli bir e, zaman aşımından sonra.
Tamam.
Sonra işte teknoloji hayatınızı kurtarır gibi bir şey geçiyor orada falan.
Tamam.
Reklam bitiyor. Bak mesela bu tarz yaratıcı ve e, nasıl diyeyim izleyiciyi çeken reklamlar yapmak yerine başlıyor orada.
Hı hı.
Yemek sepetinde şöyle bir indirim <laughs> falan. Lan ne yapıyorsun? Dur iki dakika ya. Şu indirim var, bu indirim var. Adam bak ama nasıl yapıyor gördün mü? Su, şeyde ya Avusturya'da yani yurt dışındaki adamlar.
Ya
Gerçekten çok yaratıcı reklamlar var.
evet.
Ki eskiden Türkiye'de de yapılıyormuş baktığın zaman.
Oğlum abi ben aynısını söyleyecektim.
Tokai reklamı. Mesela.
Aynısını söyleyecektim.
Mükemmel.
Oğlum
Bu çakmak çakmıyor. Tokai olmayabilir falan yani.
abi aynı, aynısını yapmışlar ya.
Çok iyi oğlum, mükemmel ya.
Bildiğin şekle şemali Tokai ama Tokai değil.
Evet. <laughs>
Abi peki ee, sloganı nasıl biliyor musun?
Mükemmel. Çok iyi.
Çakar çakmaz çakan çakmak.
Ali Desidero'daki oynayan abi oynuyordu orada değil mi?
Evet.
Onu hatırladım ben.
Onu sanırım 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 Cem Yılmaz'la Ali Taran çekti onu.
Ekmek Teknesi'nde falan da vardı.
O reklam filmi.
Yönetmeni olarak mı?
Aha. Yani yönetmen şey direkt onunla zaten zamanında zamanında bu Doritos falan filan bunlar hep Ali Taran'la Cem Yılmaz'ın ortak işleri.
Zaten Ali Taran'ın olmadığı reklam.
Ben ben de tabii Meriç'in bana anlattığı kadar biliyorum açıkçası, adam reklamcılık şey yapınca. E, Oradan kaldı aklımda, yoksa ben de özellikle girip araştırmıştım yok.
Evet bak mesela ben e, sevdiğim bir reklam daha var. O Cem Yılmaz'ın Michael var ya, bebek peluşları falan oluyordu.
Hı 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 hı. Hı.
Arabası falan var böyle.
Mike.
Opet'te veriyorlardı.
Evet.
Aynen. İşte elli liralık benzin alırsanız yanında hediye falan diye. Hiç unutmuyorum, Erol Dayım'la gitmiştik. Oradan almıştık hatta, böyle iki tane vermişlerdi. Böyle hatta o bir şey tıklıyordum böyle, o boru mu ne veriyorlardı yanında böyle şey böyle. Fiber optik gibi bir boru gibi düşünebilirsin aslında, o tarz bir şey ama şeffaf böyle. İçinden böyle ışık geçiyor falan böyle. Çok hoşuma gidiyordu ya. Onunla beraber onu da vermişlerdi. İç, üstüne basıyorsun böyle Mike, o Mike alırım anahtarını ha falan yani. O o zamanlar çok şeydi mesela, meşhurdu. iki bin yedide falan diye hatırlıyorum. on üç sene falan oluyor. Nereden baksan.
Evet, şöyle bir şey var. Ben de istiyordum çocukken mesela onu ama hiçbir zaman sahip olamadım ona. Onun içinde bir burukluğu var bende onda.
Hmm.
Mesela B P'nin tırı da yoktu mesela bende. O da çok bir ara popülerdi.
Ay.
Yoktu. Garibanlığımız da buradan belli oluyor bizim de yani. <laughs> Böyle istediğimiz şeylere ulaşamıyoruz ama istediğimiz şeyler çok uçuk şeyler olmamasına rağmen.
E, ya evet. Evet. Aslında bu biraz da şey, her şeyi elde edememek de bir e, sabır katıyor insana.
Düşündüğün zaman. Düşünsene her şeyi elde ediyorsun. Her şeyi elde edebiliyorsun. Her şey elinde. Yani çabuk bitmez mi her şeyin zevki? O zaman hayal kurmanın ne anlamı kalıyor?
Hayır, hayal ettiğin zaman başka şeyler, başka şeylerin hayalini kuruyorsun. Yani hayal kurmanın bir sınırı yok ki. Elde etmekle de bir alakası yok. Yani şöyle düşün, ben sana şu an istediğin bir yemeği söylesem, diyelim ki şu an hayalinde Adana var böyle mis gibi. Ben sana Adana'yı söylesem, söylesem göndersem, sen Adana'yı yedikten sonra diyeceksin ki ya üstüne de güzel bir tatlı gider. Ben sana tatlıyı göndersem dersin ki beni uyku bastırdı, ben bir uyuyayım, rahat bir yatağın hayalini kurarsın. Uyar, uyu, uyursun, uyanırsın. Ondan sonra artık yeni bir günde bambaşka şeyler hayal edersin. Bunun elde etmekle bir alakası yok. Yani şeyin, hayalin bir sınırı. Gider de gider. Benim, bana, bana mesela her şeyi ver. Los Angeles'ta böyle plajın dibinde bir tane ev ver. Ben yine başka şeyler hayal ederim, anladın mı? Hayalin bir sınırı yok. Hayalin bir ölçütü de yok. Parayla da yok. Herhangi bir şeyle de yok.
Ama şu çok e, sıkıntı yaratan bir durum. En azından insan hayatı için söyleyeyim. Yani atıyorum kendini kendini mutlu etmek için zaten bir şey alırsın. Hani diyelim ki işte gittin bir yerden ev aldın kendine. Aynı örnek üzerinden gidiyorum. Ama hemen başka bir hayal kurmaya başlıyorsun böyle daha ilk birinci ayda. Bu doyumsuz insanlarda çok denk geldim bir özellik bu arada. O evi alıyor, oturuyor. Oturmaya başlıyor falan böyle birinci ayı. Ya işte seneye de şuraya çıkarız. Ya o abi yani madem seneye oraya çıkacaktın, biraz daha bekleseydin, daha erken çıksaydın oraya. altı ay sonra çıksaydın. Yani şimdi borca girdik, daha bir sene sonra çıkarız yani. Bunu demek bana çok saçma geliyor. Yani bu biraz da şey, var olduğun konumu hiç beğenmeyip bir sene sonra o eve de çıksan yine doyumsuz olacaksın. Yine daha fazlasını isteyeceksin. Aslında bu insan oğlunda var olan e, genetiksel bir şey mi ya da doğuştan gelen bir e, durum mu bilmiyorum. Ama ben mesela olduğum düzene çabuk, tabii ki yani hani herkes gibi çabuk düzen şey sağlayamıyorum, alışkanlık sağlayamıyorum ama alışkanlık sağladığım zaman da o düzenin bozulmasını hiç istemiyorum mesela. Benim yapım da bu şekilde devam ediyor. Mesela ben şu an bu, bu bulunduğum evden uzun bir süre çıkmayı düşünmüyorum mesela.
Tamam ama şöyle bir şey var. Senin elindeki imkanlarla sen düşünüyorsun. Şu anki elinde var olan imkanlarla. Bu hayal kurmak değil aslında. Hayal kurmak e, senin imkanların ötesinde bir şey. Çünkü sen elde edemeyeceğin şeylerin hayalini kurarsın. Onları gerçekleştirmeye çalışırsın. Gerçekleştirirsin ya da gerçekleştiremezsin. En azından onun yolunda olursun. Yani onu gerçekleştirmeye çalışırsın. Senin imkanlar dahilinde senin işte bugün kalkıp Los Angeles'ta bir kahvaltı yapmak ya da Paris'te bir akşam yemeği yemek gibi bir şeyin olamaz. Çünkü ona bir bütçen yok. Ama senin cebinde tomarla para olsaydı ve hayatının sonuna kadar çalışmak gibi bir derdin olmasaydı, yani varlıklı bir insan olsaydın, istediğini yapardın.
Bunların hepsini yapardım.
Hani şey, o eve çakılı kalmazdın. Emin ol, senin o şu an hani sana rahat gelen o dört duvar var ya, işte o ev sana rahat geliyor, evet, düzenin var, güzel. Ama düzen ne bileyim rahat insanlar içindir. Yani ben ben risk almayan insanlar içindir. Ha. Risk almayan insanlar içindir düzen. Çünkü Ben bilirim yarın işte yine aynı bu eve geleceğim. Risk almam. Hiçbir şekilde yani. Bu mesela bir evim olma evim evimin olmadığını düşünürsem her gün ben nerede yaşayacağım? Bugün arka, hangi arkadaşımda kalsam falan bunun derdine düşersin. Bu sefer bu durumdan çıkmaya hayal edersin ve ona göre çalışırsın. Bir ev kiralarsın. Sonra o eve böyle derme çatma kötü bir ev kiralarsın. Sonra o evden çıkmaya çalışırsın. Dersin ki ben hayat standartlarımı yükselteceğim. Ona göre çalışırsın ve bir yüz kademe eve çıkarsın. Sonra dersin ki ya ben artık başkalarına kira ödemek istemiyorum diyebilirsin. Bu da bir yoldur. İşte ben kendime ev alacağım. Ya da şey dersin, ben artık işte Türkiye'de yaşamayacağım, işte başka yerde atılımlar yapacağım. Yurt dışına çıkmayı denersin. O kanaldan gidersin. Belki pozisyon değiştirirsin falan filan. Hani ama hep bir hayalin çerçevesinde oluyor bu. Yani bu sadece ev için geçerli olan bir şey değil. Sen önüne bir hedef koymazsan seni yerinden kaldırıp o hedefe doğru götürecek ya da herhangi bir yere götürecek bir şey bulamazsın kendinde. Şöyle düşün. Sana hiç iş vermeseler sen iş yapar mısın? Yap, yapmışsın. Yani seni ona itecek bir şey lazım. Seni böyle bir onu zorlayacak bir şey lazım. Çünkü şöyle, tamam hayaller ya da hedeflerin seni bir şeye zorlamaz ama şöyle düşün. Sen içten içe bileceksin ki sen o koydun bir hedef koydun. İlerleyemiyorsun ona, hiç, hiç yaklaşmıyorsun ona. Kendini başarısız hissedersin. Bir kere kendine kötü hissedersin. O yüzden bir hedef koymalısın. Bir hayalin olmalı her zaman. Bir hayalin olmalı. O hayale de aşkla bağlı olmalısın.
Ama demek istemiyorum aslında bu konuyla ilgili de. Yani biraz da şey gibi söyleyeyim. Benim de bir ek fikrim var bu konuyla ilgili. Hani şöyle düşün. Ulaşılabilir hayal kurmak biraz daha e, olası geliyor bana. Ulaşılabilir hayalden ziyade şundan kastım yani. Hani atıyorum beş sene sonra işte hani senin için çok yüksek bir hayal değildir ama yine de gerçekleşse sonuç olarak seni mutlu eder. Nedir mesela? Hani se- belki aklında yoktur ama şimdi örnek olsun diye söylüyorum. Mesela bir araba alman. dört sene sonra araba almış olman seni çok mutlu ediyor mesela. Ama hangi araba olduğu önemli değil. İster B M W'ye binersin, ister Clio ya da Renault'a. Ha, spesifik olarak dersen ki ben kesinlikle Audi istiyorum. Audi A üç kardeşim, ben iki bin yirmi beş model istiyorum. beş sene on sene sonra. Ekstradan bir spesifik bir hayalim varsa ona bir şey diyemem. Ama benim yapmış olduğum, yani benim kurmuş olduğum her zaman için öncelikli olarak kontekst. Yani yeni bir eve taşınmak mesela. Yeni bir eve taşınmak. Nerede? Nerede olduğu önemli değil. İstanbul'da herhangi bir ilçede Benim evde çalış, yani eve taşınmam. Pandemi sonrasında çalış, çalışacağım iş için, yani ofise git gel yapmak için uygun bir pozisyonda oturmam gerekiyor. O da herhangi bir ilçe olabilir diye düşünüyorum kendi kafamda. Yani özel olarak özelleştirirsek tabii ki de hayalimde Kadıköy'de oturmak var. Yani Kadıköy'ün Moda tarafında mesela. Bu benim her zamanki hayalim. Giderim orada gitar çalarım ve kimse de yani orada çok fazla gitar işte ses yaptığım için, gürültü yaptığım için de bir şey demez. Çünkü oradaki insanların ne kadar nezih, ne kadar refah insanlar olduğunu biliyorum. Aynı şekilde piyano çalan insanların da yani orada e, çok fazla işte nasıl diyeyim dalaşma.
Sanatsever var orada.
Sanatsever. Evet, yani kısaca böyle özetleyebiliriz. Doğru özetlemiş oldum bu arada.
Ha, yani sanatsever insanlar ama bak ben sana söyleyeyim ama şu senin standardın bence şu olmamalı.
Hani hayali olarak aynen.
Ya ben İstanbul'da bir eve çıkacağım. Değil. Ben deniz gören bir eve çıkacağım. Ya da ben boğaz kokusunu içime çekebileceğim bir yerde yaşayacağım. Ama Sarıyer'de yaşayacağım ama başka bir yerde yaşayacağım. Ben o deniz kokusunu alacağım abi diyebilirsin. Konteks bu olmalı. İstanbul lan bu büyük şehir, büyük şehir demişim. Büyükçekmece de İstanbul'a bağlı. İstanbul çok büyük. O yüzden spesifik olarak böyle hayaller kurman daha mantıklı. Çünkü sen şu an hadi sen de, de ki ben çıkıyorum şu anda gider. Büyükçekmece'de bir eve çıkarsın. dört yüz liraya kirası var. Büyükçekmece'de kim oturur oğlum? Her şey uzak. Yani sen şu an hadi sen zaten gerçekleştirebilirsin. Bu bir hayal değil. Hayal şu an gerçekleştiremeyip gelecekte gerçekleştirebileceğin bir şey olmalı. Ben mesela şu an ee, evet ben şu an mesela e, cebimde para var, tamam mı?
Ve tutkuyla bağlı olduğum bir şey.
E, cebimde bin kağıt para var. dört yüz liralık bir ayakkabının hayalini kurmam. Yani zaten çıkarıp şu an alabiliyorum ben onu.
Şey izledim geçen gün bir yabancı bir kanalda. Bir tane çift var, tamam mı, böyle Kanada'dan şey bakıyorlar, ev bakıyorlar kendilerine. Bu bayağı bu arada şey, her hafta farklı çifti çekiyorlar.
T L C'de yayınlanıyor galiba.
Hani Kanada olur, başka bir ülke olur. Aynen. Muhtemelen oradaydı.
Hı hı.
Öyle hatırlıyorum.
Hı hı. Emlak savaşları mı?
Kadın gidiyor mesela, tam hatırlamıyorum şu an ismini.
Hı hı.
Şey, kadın gidiyor mesela, hani kocasıyla beraber gidiyorlar. Beş tane ev bakıyorlar, tamam mı? Maksimum. Yanında da bir tane rehber abla var. O diyor ki işte bu ev şu şu yönden güzel.
Emlakçı.
İşte ha, göl tarafına yakın.
Rehber dediğin.
Yani işte rehber ama emlakçı, hadi rehber diyelim biz en azından.
<laughs> Emlakçı lan işte. Emlakçı.
<laughs> Ay program şimdi Kanada'da geçtiği için emlakçı olunca yani benim aklıma direkt şey, ablacığım burası şimdi ahır var ama görme boş ver falan. Anladın mı? Böyle bir altyapı oluşuyor. Oradaki abla rehber oluyor daha çok. Göl tarafında mesela yüz bin dolar çekiyorlar kanka eve. yüz bin dolar ya.
Barbeküsü var. Ev zaten yüz elli metrekare, tamam mı? Bahçesi falan geniş. Hani bahçeyi saymadan yüz elli metrekare söylüyorum. Ondan sonra değişik çok güzel böyle şömine yapmışlar. Zaten göl manzaram var anasını satayım. Hani manzaraya karşı bir de barbekü yapmışlar böyle. Tam orada mangalını yapacaksın. Köpeğini işte bilmem neyini alacaksın. Çoluğun çocuğun olacak falan. yüz bin dolar ya. Ve kadın şey diyor kanka. E, bütçemizin bayağı altında. <laughs> Yani üç yüz bin lirası var kadının elinde totalde. Biz başka evlere de bakalım falan diyor. Bir, birine gidiyor yüz elli bin dolar çekiyorlar. Orada zaten böyle uzay üstü şeyler var, bilmem neler var. Bizim burada kanka en iyi ihtimalle yani hadi diyelim Ataşehir tarafından mesela, hadi Batı, Batı Ataşehir biraz daha iyi bir yerde eve çıktığını düşünürsek sekiz yüz bin T L'den aşağı yani senin alım gücüne göre düşünürsen yok. Yok yani. Orada ama her şeyi yapıyorsun. Her şeyi yapabilirsin. Ve düşünsene bir çift olarak gidiyorsun. Çoluğun çocuğun var ve uzaktan çalışıyorsun. Kanka mükemmel bir refah ya. Böyle bir şey yok yani. Ben o o hayatı hayal edemiyorum yani. Ben bilmiyorum o, o kısma geçemiyorum. Hani hayal diye konuştuk ya. Orayı hayal edemiyorum işte ben. Orayı hayal edersem çünkü kafayı yerim ben muhtemelen.
Cemciğim şöyle bir şey var.
Garip ya.
Şöyle bir şey var. Biz bir de alıştık. Biz ciddi söylüyorum alıştık.
Evet.
Biz e, sömürülmeye alıştık. Nasıl alıştık?
Şükür politikası işte o da.
Şükür mükür değil. Biz alıştık abi. Mesela biz şeye gidiyoruz. Kasaba gidiyoruz. Adama diyorsun ki işte kıyma ne kadar? Adam e, geçen hafta elli beş lira diyorsa bu hafta altmış lira diyor kilosuna kıymanın. Tamam mı? Kimse kimse demiyor ki yok kardeşim. Yani kıymayı alacak adam her türlü alıyor. Amerika'da on dolar. on dolar. Yani on birim para. Bizde elli altmış birim para. Neyse. Bir de Ameri- Amerika Amerika'da membahı, yani teknolojinin membahı.
Her, her gün yersin.
Adamlara tele mikrofon uzatıyorlar. Diyorlar ki işte iPhone on iki ülkenizde on beş bin dolar olsaydı alır mıydınız? Adam diyor ki ben manyak mıyım? Bizim ülkede, bizim ülkemizde orta ölçekli çoğu insanda son model telefonlar var. Orta ölçekten zaten gariban her hiçbir türlü alamıyor da onları. Yani orta ölçekliler yani. Onlar da alamıyor normalde ama onlar sıkıyor böyle boğazından sıkıyor, gene gidip alıyor.
O, onu yapma işte, onu söyleme. Çünkü düşük gelirlisi bile almaya çalışıyor kanka ve alıyor da yani.
Kanka ben şeyden hatırlıyorum.
Alıyor.
Ben şeyden hatırlıyorum.
Spesifik olarak bir meslek grubu vermeyeceğim ama orta yaş bunalıma giren herkes ve düşük ölçekli maaş kazanan herkes demeyelim, yine genelleme olmasın da. Yani denk geldiklerim hep o gruptan oluyor nedense yani.
Alan var. Yani bir de son model son çıkanından almak huyu var insan.
Onu tam çözemedim ben.
Tamam hepimiz isteriz son çıkanından alalım. Yani bir teknoloji sonuçta her, her geçen gün yaşlanan bir şey bu.
Yani sabit duran bir durum yok. Eski otuz üç on değil bu. Yaşlanıyor telefonlar.
Kanka yani iki sene ya da bir sene, hadi bir sene diyelim. Bir sene boyunca zeytin ekmek yiyeceksem ben o telefon almam ya. Kimse kusura bakmasın yani. Yani benim alabilitemle yaşam standardım arasında bir e, gerçekten bir uçurum olacaksa o telefonu almam ben yani. Niye alayım ki? Sonuç olarak adam gibi gezemeyeceğim. Elimde telefon varsa telefonu göstermeye mi çıkacağım dışarı?
Oğlum karnını doyuruyor telefon senin.
Yani bir önceki modeliyle, değil mi? Bir önceki modeliyle ne farkı var? İşte bak şuradan şuraya çekince öf. Ya bir sene çekeceğim o eziyete değecek mi? Yok. Sadece üç dört kişilik toplanmış oldum. Ya lise arkadaşlarım ya üniversite arkadaşlarım ya da iş ortamındaki arkadaşlarımla otururken telefonu masaya koyduğumda beş dakikası boyunca sadece havan olacak o.
Bir kere. beş dakika. beş dakika sonra onun hiçbir havası kalmıyor. Artık o sıradan oluyor artık.
Bitti. Bitti.
Normal.
Ay, aynen zaten sen artık neyse işte iPhone on iki ya da Xiaomi kullanıcısın. O kadar. Başka bir durum yok yani.
Seni o, o beş o beş dakikalık damgalamak için aldın.
Sen zaten on iki kullanıyorsun, o kadarsın. Yani, yani.
O kadar ceremeyi çektin. O beş dakika için. O beş dakika için insanlar bir sene boyunca köpek gibi çalışıyorlar.
Şeyi unutmuyorum ya. Lisede e, önümde oturan iki kız iPhone dört S almış işte babasına falan. Babalarına. Yani dönüp dönüp birbirlerini çekiyorlardı fotoğraflarını falan böyle. İlk o zaman o şeyi almıştım yani, lan dedim yani ne, ne, ne gerek var ki? Ben hala da öyle düşünüyorum. Bu ben belki sığ bir düşünce olabilir. Ben bilmiyorum yani, kendimi hala öyle hissediyorum. Ekstradan böyle durup bir yerde fotoğraf çekmek, arkadaşın fotoğrafını ya da kendi fotoğrafını çekmek falan böyle. Hiçbir anlam ifade etmiyorken yani o an. Hani bir şey olur, bir video çekme ihtiyacı duyarsın. Nedir mesela? Ya kaza olmuştur. Ya işte e, arkadaşına gerçekten çok komik bir an geçiriyorsundur, tamam mı? Hani o anın video çekilmesi lazımdır. Onu çekersin. Ama kanka şöyle çeksene beni. Kanka beni bir de burada al. Hadi bu da bir iki olsun. Hadi buna da okey. Kanka aynı yerde, aynı lokasyonda farklı pozisyonlar var diye sırf aynı yerde otuz beş bin tane de çekilmez ya. Bu yapılmaz yani. Bu artık gerçekten bu da teknoloji çılgınlığı oluyor artık. Bak reklamcılık çılgınlığına geldik. Hani alışveriş çılgınlığı, bir de teknoloji çılgınlığı yani. Bu gerçi teknoloji de değil yani. Bu bayağı bildiğin asosyallik gibi bir şey yani. Beni bir de burada çek falan. Konuşacak başka bir konum yok lan. Bir tane çek siktir git işte, tamam, daha ne istiyorsun yani. Bir tane çektim. İkinciyi de çekeyim al. Belki gözün kapalı çıkmıştır. Al ikinci, tamam okey yani. Al tamam yani. Madem çok istiyorsun koy kenara telefonu. Çeksin kendini. Ben oturayım kenarda bekleyeyim, çayımı içeyim yani. Hani yarım saat sonra gel yanıma falan. Aşırı irite ediyor beni yani. Gerçekten o durum beni irite ediyor ama bazen de ses edemiyorsun işte. Belki çok yakın bir arkadaşın çıkıyor ya da Yani akraban.
Ya isteyenler isteyenler var. Deli gibi fotoğraf çekiyorlar yani. Bunu istiyorlar. Hani ben çeksinler. Eyvallah ama ben benim gıcık olduğum bir tanesi var. Bir tanesi var abi. Bu fotoğraf çekenlerden. Böyle arkadaş grubu oturursun. Hadi bir fotoğraf çekinelim. Çekinirsin, tamam mı? Beş kişi fotoğraf çekinirsin. Hep beraber bir, bir tane fotoğraf çekinirsin. Orospu çocuğu biri çıkar ortadan der ki ben kötü çıkmışım, bir daha çekelim. Hasbinallah çekersin, tamam mı? Tamam çekelim kardeşim. Çek, oturursun böyle çekersin. Beş kişi hurra bir daha böyle aynı pozu vermeye çalışırsın çünkü olayın artık büyüsü de kaçmıştır, anladın mı?
Hmm.
O an çektin güzel, tamam mı? O uf, süper falan.
Aynen.
Anı, anı olarak artık ikinciye çektiğin zaman artık o anı olarak değil de o pezevengin kendini tatmin etmesi için çekilen bir fotoğraf olduğu için böyle desin ki Allah kahretsin çek çek lanet olsun çek.
Aldın. Aynen. <laughs> Sahte bir gülümseme.
Aynen ha, peynir hani böyle yüzümde böyle bir şey var, peynir amına koyayım hadi çek.
<laughs> Öyle bakıyor.
Yani öyle bir lanet. Benim sevmediğim o.
Çekin gideceğim falan ya. Bu doğru bir tespit.
İstediğini istediği yani istediği kendisini çeksin abi, sabaha kadar çeksin.
Evet.
Ama ben gerçekten şunu da hoşuma gitmiyor. Bir yere gidiyorsun. İki kişisin ha. Üç kişi olsan yine e, o onu kendi haline bırakır, iki kişi sohbetine devam edersin. İki kişi gidiyorsun. Telefonu çıkarıyor. Çat çat senle çekiniyor, tamam mı? Güzel, tamam, beraber çekiniyoruz. Mü- mükemmel. Sonra o biraz böyle kayıyor. Küçük götüm götüm kaydırıyor götünü. Ondan sonra çık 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 çık. Kendisini otuz beş açıdan farklı farklı çekiyor. Sen de mal gibi menüye bakıyorsun. Ben normalde ben normalde arkadaşlarımlayken telefonla çok uğraşmayı sevmem.
Telefona bakıyor falan.
Yani mesajlaşmam falan, bakmam da. Çıkarıyorsun telefonla oynamak zorundasın. Niye o? Çünkü o hanımefendi ya da beyefendi otuz beş tane fotoğraf çekiyor. Yani diyorsun ki ne yapıyorsun birader? Bir kapat da şey yapalım. İşte diyor yani ışığı güzel buldum diyor. Çekeceğim yani. Çekeyim. Anıdır, hatıra kalsın.
Bir de şey de var. Ses yapma falan. Ses yapma diyenler var. Bak onları da uyuz oluyor. Böyle mesela arabada gidiyorsun.
Ses yapma ne ama fotoğraf çekiyorsun.
Arabada gidiyorsun ya mesela açmış müzik açmışsın, tamam mı? Ya çalıyor arkada herhangi bir şarkı. Athena'dan mesela işte sen de yap çalıyor mesela, tamam mı? Yani yardırıyorsunuz ya. Çok güzel gidiyorsun. Arkadaş grubu falan. Gençler müziği kıssanıza şuradan bir şey video alacağım. Ya da şu şarkı yazsana kanka, bir story çekeceğim. Lan bütün olayın içine sıçıyorsun yani. Açıkçası. Yani orada ne güzel beş kişi değil mi mesela beş kişi gidiyorsun. Ne güzel hep beraber bir e, ortamda işte şarkı dinliyorsunuz ya da beraber, hep beraber şarkı söylüyorsunuz falan. Güzel bir an geçiriyorsun orada. Adam oradan çıkıyor diyor ki kanka güneş batıyor şuraya bir çekeyim Allah Allah falan. Şarkıyı değiştiriyor falan böyle. Gidiyor oradan açıyor şey. Ne dedi? Günah benim suç benim falan.
Ya yeter be kardeşim yani. Yeter tamam al yani sessiz çek story'ni. Belki ne olabilir ki yani sessiz çeksen ne olacak? Ya da o story'yi daha iyi çekebilmen için niye biz kendi zevkimizi ya da kendi keyfimizi bozalım? Ya o an onu orada çekmek istiyorsan arabadan inersin kardeşim. Kapatırsın kapını, siktir olur gidersin. Biz de gideriz kendi yolumuza.
Daha daha genelleme, daha genelleme yapayım.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Arabada niye story çekersin ki? Yani şeyi anlamıyorum böyle el direksiyonda, kolda saat, e, arabanın arabanın markasının arabanın
Ama ama bir dakika. O Türkiye'nin bitki örtüsü şu an Alperen. Oraya sakın laf atma. Buradan dayak yeriz.
bak şimdi şöyle bir şey var ama belki de benim arabam olmadığından dolayı ben bu hissi bilmiyorum.
<laughs> Senin de Mercedes E iki yüzün olsun Alperen.
Belki de onunla
Senin de bir şirketin olsun. Bir C E O ol yaparsın emin ol. <laughs> Her gün böyle takım elbise,
niye öyle düşüyor mu? Öyle öyle düşüyor mu yani?
Casio saat.
O yüzden mi?
Düşüyor demek ki adamlar öyle düşürüyor demek ki oğlum. Ya da düşürdüğü takım belli.
Ya ne kadar saçma. Aa yani bak bu kadar bak böyle sığ insanlar varsa gerçekten çok yazık. Yani şey ya nasıl Mercedes mi kullanıyorsun?
Kanka kimler kimler var?
Kaç basıyor diyen kız mı var lan?
İnsan insandır.
Aynen. Kapat gerizekalı.
<laughs> Yine bir Cem Yılmaz. Cem Yılmaz esprisiyle podcast'a son veriyoruz arkadaşlar. Burada şarkı başlamış olması lazım.
Seni öldürürüm.
Tik tik tik.